Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, Burhaniye Mahallesi'nde kısa süre içerisinde inşası yapılan hizmet binasına taşıdı. Şehre yakışan çalışmaları hayata geçiren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce'nin her noktasına hakim, ekip ve ekipman olarak da güçlenen yeni hizmet binası projesini kısa sürede tamamlanmasını sağladı. Çoban mevkiinde inşa edilen yeni hizmet binası, kentin beklentilerine cevap veren ve son teknolojilerin gereklerini yerine getiren bir yapıda tasarlandı. Yeni hizmet binasının mevkii, Düzce'nin dört bir yanına beş ila yedi dakika gibi kısa bir süre hesaplanarak seçildi. Yeni hizmet binasına tamamen taşınan Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, son gelen ihbarlara kolay, sıkıntısız ve belirlenen sürenin altında ulaşmaya başladığı ifade edildi.
Bir anlık dalgınlık kazayla sonuçlandı. Sürücü ölümle burun buruna geldi.
Arabayı boşal, gaz verdiğinde adam arabayı boşalma.